Türkiye, yüz kırk dokuz ülkenin yirmi dört farklı kritere göre sıralandığı küresel barış endeksinde yüz yirmi altıncı sırada, yani bir hayli geride. Çoğu ruhsatsız olmak üzere yedi milyon silah bulunan ülkemizde kadın ve çocukları saymazsak eğer her üç erkekten birinin silahı var. Bunların arasında av tüfeği özellikle adli bilimler açısından önem taşır. Çünkü çeşitli çap ve tipleri olan bu silahı gerek yasal gerekse yasa dışı yollarla elde etmek kolay. Ateşli silahın kullanıldığı her ölümdeki gibi av tüfeğinin karıştığı bu olayda da orijinin intihar mı, cinayet mi yoksa kaza mı olduğuna karar verilmeliydi. Kayıtlara geçmiş az sayıdaki intihar vakasına rağmen ünlü iş adamı Ateş Cevheroğlu gibi sırtından vurulmuş biriyle karşılaşıldığında akla gelen ilk olasılık kaza ya da cinayetti.
Ne haber Zeynep?
Merhaba başkomiserim.
Yeni bir şey var mı?
Olay yerinden aldığımız topraktaki kum örneğiyle beach voley sahasından alınan kum birbiriyle uyumlu başkomiserim.
Yapmamız gereken tek şey Serkan'ı bulmak şimdi.
Holding'den alınan yazıcıların sonuçları geldi mi?
Geldi başkomiserim. Ama maalesef hiçbirinin özellikleri Hikmet Bey'in vasiyetindeki özellikleri tutmuyor.
Yani vasiyet hiçbirinden çıkmamış.
Hayır.
Başkomiserim şu avukatın ofisindeki yazıcıları inceletelim mi? Ne dersiniz?
İyi olur Selim.
Bundan otuz yıl kadar önce kimin hangi fotokopi makinesini kullandığını belirlemek amacıyla makinenin camı üzerine nokta, yıldız gibi küçük işaretler koyardık. Her basılan kağıda bu işaret çıkardı. Kağıt üzerinde drama ait kusurların varlığı da önemli bir ipucuydu. bin dokuz yüz doksanlarda bazı firmalar özellikle devlet dairelerine sattıkları renkli lazer yazıcıları kötüye kullananları yakalamaya yönelik çözümler ürettiler. Günümüze de geçerli olan bu önlemlerin başlıcası yazıcıdan çıkan her sayfaya eklenen sarı noktalardır. Çıplak göze fark edilmeyen, mavi ışıkla yandan aydınlatarak büyüteçle incelendiklerinde ise kolayca görünen bu noktalar, kodlanmış biçimde yazıcının seri numarasını, ayrıca baskının yapıldığı tarih ve zaman bilgisini içerir. Bir başka deyişle yazıcıya ait kimlik bilgisini kağıda gizler. Buna steganografi adı verilir.
Mert Bey,
Hayırdır Selim Bey?
odanızdaki yazıcıya el koymak zorundayız.
Peki yasal izniniz var mı?
Bu bölümde izlediğiniz ve aynı aileden üç erkeğin dede, baba ve torunun canına mal olan cinayetlerin her birinin motifi paraydı. Ne yazık ki ekonomik çıkarlar dünyanın hemen her ülkesinde asırlardır kıskançlığın yanı sıra birini öldürmenin ya da öldürtmenin başlıca gerekçesi olmayı sürdürüyor. Dede Hikmet Cevheroğlu'nun ölümü başlangıçta doğal nedenlere bağlanmış ve defnine izin verilmişti. Durumdan şüphelenildiğinde hastaneye götürülürken alınan kanının hala muhafaza edilir olması imdada yetişti ve kendisine tansiyon düşürücü bir ilaç verildiği ortaya çıktı. Ülkemizde çok sayıda ölümün ardından aylar hatta yıllar sonra kişinin eceliyle değil de bir cinayete kurban gittiğini ileri sürenler çıkar. Böylesi durumlarda genellikle Hikmet Cevheroğlu olayındaki gibi biyolojik örnek bulmak mümkün olmaz. Tek çözüm mezarın açılması, yani fethi kabirdir. Türkiye, fethi kabire başvuran ülkeler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Aslında mezardan çıkartılan kemik, saç gibi kalıntılardan da bir sonuca varma şansı pek yok gibi. Cevheroğlu ailesinin her türlü sırrına vakıf olan avukat Mert'in Ateş ve Serkan'ın katili olduğunu gösteren üç küçük delil vardı. Bir ayakkabı izinin içindeki birkaç kum tanesi, Serkan'ın ses spektrogramına eklenen bir düz çizgi ve üçüncüsü Hikmet'in değiştirilen vasiyetinin üzerindeki birkaç sarı nokta. Başkomiser Orhan ve ekibinin dikkati ve kriminal laboratuvarın bilgi ve becerisi sayesinde önemsiz gibi duran ama büyük önem taşıyan bu deliller cinayetlerin aydınlatılmasında çok önemli rol oynadı. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.